Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Fall Guys videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Fall Guys'ta at karakteriyle birlikte yargı dağıtmaya çalışacağız. Birinci olmaya çalışacağız. Umarım birinci olurum. Ya bugüne kadar canlı yayınlarda çok fazla birinci oldum ama videolarda sanırım birinci olamadım ya. Gerçekten sanırım videolarda birinci olamadım ama bugün uğraşacağım. Hit Parade sevdiğim maplerden. Ben bu ilk tur maplerinin aslında hepsini seviyorum neredeyse ya. Çünkü ilk turlarda böyle geçmeye alıştık gibi. Yeni oyuna başlayanlar oluyor. Genelde onlar hep en başta eleniyor. Çok büyük bir bahtsızlık yaşamazsam ilk turları geçmeye alıştık artık. kırk seviyede olunca. Bakalım altmış tane çıktı yiğit. Meydane. Hepsi birbirinden merdane. Başlayacağız mı bugün? Ya baş, başlamayacağız sandım. Ve bu yiğitlerden birisi at. Adeta dört nala win çizgisine koşamıyordu. Koşamıyordu çünkü Allah'ın en akıllı oyuncusu. O ne lan, sürüne sürüne gittik. Onu arkasından çekiyordu, tutuyordu. Dediğim gibi ilk turlar gerçekten korkutmuyor beni ya. Bugün böyle şomazlılıkta böyle ilk turda eğleneceğiz gibi geliyor şu an ama o kadar çok konuştum ki gerçekten ilk turda eğlenmiyorum diye. Bugün eğlenmezsek tamam yani, tamamız gerçekten. Çok güzel. Çok güzel. Müthiş. Uf. Matrix miyim neyim ben ya? Matrix miyim? Bir tanesi değmedi ha bana. Hop. Üçüncü. Üçüncü geçtik. Mükemmel başlangıç. Oho! Troll vakti mi geldi acaba? Acaba troll vakti mi geldi? Roll out. Roll out ne diyorsunuz? Tabi diyemiyorsunuz. Yayın değil bu. Tabi de, de, denmiyordu değil mi burada? Videoda denmiyordu. Doğru. Doğru, özür dilerim. Videoda finale gitmeye mi oynasam ya? Şu an çok da bir birisini atmaya güzel bir pozisyon gelirse deneyeceğim ya. Deneyeceğim. Videoda da yapalım. Oha, adam direkt bodozlama aşağı atladı. Evet, oyuna yeni başlayanlar. Temsili değil. Gerçek. Burası çok kalabalık bu arada. Buraya gidilmez. Garanti oynayalım. Video garanti. Video eşittir garanti. Hocam sen onu mu at? Ha, anladım. Bura, buraları karışık. dokuz gitti bile bu arada yani. O derece, o derece. Bir şey yapmaya çok da gerek yok yani bundan dolayı. Trollemek de iyi, iyi hoş da. Şu an pozisyon gelmiyor. Ben altı gideyim ya. Aynen. Şuraya geçelim hatta. Aha bak. Aha. Ah. Ananas beni tutacak diye bıraktım. Ben o adamı orada atardım. Ananas beni tutacak diye şey yaptım. Gerçekten. Riske atmak istemiyorum şu an. Bir kişi kaldı. Güzel. Elendi o da. O da elendi. ikide iki. Tertemiz. Aa, aa gerçekten mi? Tiptoe verdi ve yirmi dokuz kişi falan vardık yani şu an.
Yok, yirmi beş kişi vardık, doğru. Büyük ihtimalle on beş kişi falan geçer. Aynen on beş. on kişi eğlenecek. Sakin oynarsam bence geçebiliriz ya. Tiptoe biraz riskli çünkü biliyorsunuz. Burası yol bence. Evet. Hiç sallanmıyordu. Ee, ama kimse gelmedi ki. Adamların önünde doğmam peki. Yürüyüş yolunu. Devam devam, burası yoldur arkadaşlar. Orası açıksa burası kesin açık olacak. Biraz lütfen mantık. Mantı yiyelim, mantıklı konuşalım. Kayserilere selamlar. Hadi yardır. O kadar da yardırma, tamam. Sola geç. Abi çok kötü, çok fena. Hadi şuradan birisi ileri. Bence buradan ileri gidiyor o yol ya. Evet. Aa, o adam geçti mi? Aa, ben göremedim ama sanırım geçemedi o adam. Şu an montajda, montajda fark bakacağım ona. Çok merak ettim. Adam yolu buldu ama sanırım o ileri doğru süzüldü ya, aşağı düşmüş olabilir. Emin değilim. on beş kişi. Ve verecek bir şey yok. Bence şu an final atabilir ya. on beş kişi yapabilir bunu. Whoopsie Daisy. Evet, verecek bir şey varmış. beş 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 Whoopsie Daisy. Hangi takımdayım ben peki? Kendimi görem gördüm. Sarı takımdayım. Sarı takımdayım. Hatta parmağımla yine gösteriyorum. Neyi gösteriyorsam. Bunu ben alamam bu arada. Şöyle gitmem lazım. Evet, adam iyi oynadı ve aldı hemen. Tamam, burası bende gençler. Aa, buraya iki tane birden. Çok güzel bir combo be. Kanka aldın sen onu. Aldın mı? Tamam aldın. Adamsın. Altın. Kırmızılar altın. Abi sonuncuydu adamlar. Şu an on puan yaptı ya. Altından dolayı. Çok güzel. Daha çok bana ver. Daha çok. İkimizin de yürüyememesi peki. Oraya gidemem. Şuna gittim ben. Şu ben, ben de ben de ben de ben de. Çok güzel be. O da bende, o da bende. Takım çok iyi değil mi ama arkadaşlar? yirmi altıyız şu an. Kırmızı nereye? Abi burada iki tane var. Niye oraya? Ha, ikincisi alınmıyormuş zaten. Buradan geçilmiyor. Üf. Adeta takımını sırtında mı götürüyordu diyeceğim de yok, takım da çok güzel oynuyor. Takım da çok güzel oynuyor. Her şeyi topluyoruz neredeyse. Onu yakalar mıyım ben? Hadi alama lan. Alamadı. Aa, ben de ala adam al. Kırmızılar yemin ediyorum hiç... Lan dinozor nasıl uçtun orada? Kırmızılar hiçbir şey yapmadı abi. yirmi altı olduklarına bakmayın. iki tane altın almalarına rağmen şu an yirmi altılar. Belki üçüncüyü bile aldılar, görmedik yani o derece. Hak etmiyorlar ya. Lütfen onlar elensin lütfen. Benim alanıma hiçbir şey vermiyor bu arada. Aha. Yo. Lütfen bir şey ver artık.
Bizim adam hile mi? Bana mı öyle geldi? Ona da yetişemedik. Bak şimdi gidip de oraya verme artık. Gerçekten hiçbir şey spam atmadı arkadaşlar. Şu son zamanlarda çok boş durdum ama bence benim suçum değil ya. Neyse en azından kırmızılar elendi yani. Şu an on kişi kaldı. on kişi gidip de futbol atmazsa finaldeyiz. İlk turdan evet. İlk turdan finale çıkmayı başaracak mıydık acaba? Acaba kırmızılardan birisi terk etmiş bu arada. on dörtte. Aynen terk etmiş bir tanesi. Hexagon. İlk bölümde de yine Hexagon'du. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlk elden bu sefer finali gördük. Finalde de şöyle bir, bir videoda bir win alalım be. Bir win yakışır be. Yakışmaz mı? Ben yine bir tık aşağı düşebilirim. Tamam, bu da son olsun. Çok düşmeyeceğim çünkü az kişiyiz. on kişiyiz. Çok düşersem bu sefer aşağıyı kırdığım zaman adamlar aşağı gelmek bilmeyecek. Çok fazla aşağı gidersek aynen. O yüzden burası iyidir arkadaşlar. Kalabalık olduğu zaman o taktiği yapmak çok iyi oluyor da şu an burada pek bir anlamı yok. Bak daha yeni yeni buraya düşüyorlar. Ben ha anladım abi. Lan dur. Tamam, maviye düşeyim artık ya. Çok güzel. Allah! Hayır! Tamam, çok güzel, çok güzel. Tamam kanka, git sen oraya git ya. Gözünü seveyim git. Aa! Hayır hayır, kabul etmiyorum ben bunu. Ben bunu kabul etmiyorum. Neden o kadar çabuk yıkıldı orası? Aga yapma. Çok çabuk yıkılmadı mı ya? Neyse neyse, bunları izlemeyeceğim ya. Sonraki tura geçelim hemen. Hazır mıyız gençler? üç, iki, bir yardır. Yardır. İkinci el. İlk tur. Ama beni yine beni yine düşürüyorlar. Olsun olsun. Zaten aynı zamanda çıkıyoruz yani. En önden gidene şu an yetişeceğiz. Aynen, baksana yetiştik bile. O kapıları açarken en başta tek olduğu için yavaşlı şu an harbi en öne geçtim ya. Geçer mi? Saliselik, yemin ediyorum saliselik geçtik. Çok güzel geçtik. Çok hoş geçtik. Yakalanmayalım. Bu bana değer ama. O Allah, bu da bana. Bu da bana.
Matrix misali yine hiçbirine değmeden ikinci bitiriyoruz. Ay, Seesaw. Baş belası map. Yine iş başında bu ilk turdayken birazcık yine rahatlaşıyor ama ikinci turda yirmi dokuz kişi otuz kişi falan geçtiği için geçmek zorlaşıyor. Biraz önden gitmek lazım gerçekten. otuz kişi geçecek aynen. Keşke solda başlasaydık. Burada solda başlamak daha avantajlı. Evet, yine yine arkadan tutan pro player'ları görüyoruz. Yere düşmeyeyim ben. Aynen. Aa, güzel atladı. Bir an anlık bir deneyesim geldi ama denemedim yani. Baksana ne güzel gidiyor dinozor abi. Gözüm yemin ediyorum dinozorda kaldı da. Burayı da dikleştirmezsiniz ama ya. Gerçekten dikleştirmezsiniz burayı da. Basit yani burayı yapmak, ne var ki? Neyse tamam, biz geçtik hocam. Biz geçeriz. Gerisine karışmayız. Nereye gidelim? Maviye gidelim. Hayır, hayır, hayır. Abi kurt. Kurt ne yaptın? Kurt ne yaptın bana orada? Amel defter kapandı orada. Atlamam lazım. Uf, tamam. Tamam. Üçü de geçtik, son yer. Çok adam var ya. Çok adam var. Aa, önümde adam doğdu. Şaşırttı beni bir an böyle. Oradakiler alabilecek mi? Aa, eşit gibi. Alamadılar bu arada. Burası alacak. Yıkarlar onlar orayı. Çok kötü atlıyorlar. Çok yanlış atlıyorlar. O da maviye geçti. Abi hayır, bize salmıyorlar hiç. Bize salmıyorlar hiç. Çok güzel atladık. İşte bu. O adam bize büyük gıcık. Boksör. <laughs> Sıkıntı yok. Oo, yirmi sekiz geçtik. Çok zorluydu ama orada o hamleyi yapmasam büyük ihtimalle eğlenecektim şu an. İşte bundan bahsediyorum. İkinci tur bunu oynamak çok zor. Haydi baş belası kuyruk kapmaca. Burada eğleneceğim gibi hissediyorum ama şu kuyruk kapmacada gerçekten hiç geçeceğimi düşünmeden oynuyorum. Ve şu an yine geçemeyeceğimi düşünüyorum. Aa, kuyruk yok. Aa, benim bu kuyruk kahverengi sayılıyor mu bu hocam? Ben bununla geçebiliyor muyum diğer tura? Ama bu kadar basit de olma be kanka ya. Kusura bakma da çok basitti yani. Peşimden mi geliyor benim? Bu A F K bu arada. Selamünaleyküm kardeşim. Biz kuyruklular. Ya o da A F K taklidiyle ben mi aldım onu? Tuttum bu arada adamı. Sıkıştırın. Oy, fake, fake'i gördünüz mü fake'i? Ya sende yokmuş. Kardeş. Sıkıştırın, sıkıştır. Oha. Kaptırdı o adam da.
Adamı tutamıyorum ben. Ondaki de gitti. Bendeki de gidiyor. <laughs> Abi bu nasıl karambol? O ona, ben ona, o da bana üçgen bir şekilde. Oha. Kanka görüşürüz. Hakkını helal et. Helal etmeyeyim. Öyle bağırıyormuş, sesi geliyormuş adamın. Oyunda mikrofon olacak böyle. Ya kuyruklu. O atlayanı kuyruksuz sandım. İki kişi atladı ya, ikinciyi kuyruksuz sandım. İşte bu. İşte bu. Bunu da geçtik. Oyunun yarısı gidiyor şu an. Oyunun yarısı gidiyor. Kaç kişi vardı? Hatta yarısından bir fazlası gidiyor. Aynen on dört kalacak. on dört kalacak. Final atar mı acaba? yediye yedi futbol mu geliyor yoksa o, o saçmalığı yapacak mı çok merak ediyorum şu an. Aa, aa, Tipto. Tamam, futboldan iyidir en azından. Futboldan iyidir. O açıdan bakıyorum. Futbolu sevmiyorum ben ya. Vallahi. Bir türlü ısınamadım takım oyunlarına. Bir de finalden önceki son tur olduğu için ekstra kötü etkiliyor böyle beni. Şurası sağlam gibi bu arada ya. Aa değil. Çok sağlam hissi verdi bana nedense bilmiyorum ama. Allah. Haydi gençler. Kaç? sekiz kişi geçecek bu arada. Ha. Oha. Burası da açık o zaman. Burası da açık. Buradan ileri bir gideriz artık ya. Ben bu üç tane yol buldum arkadaşlar. Allah'a emanet gittik ama yani itlemeseydiniz gerçekten çok güzel olabilirdi itlemeseydiniz. Hadi. Tutacağım birilerini ya. Yoksa gerçekten düşürüyorlar yani. Tamam, sola gitmeye devam. Sola git. O da sallanıyor. O da sallanıyor. Şurası, şurası. Aynen orası, orası. Tamam. Tamam. Önde olsaydım direkt giderdim ben. Solunda sallandığını gördüm çünkü son ikisi illaki sağlam olması gerekiyor. Birisi sağlamsa. O taktikleri de biliyoruz. Yemiyoruz. Bugün iki tur finale. Evet, iki tur finale. Peki win gelecek mi? sekiz kişi bir de futbol atıyormuş değil mi? Yok yok, yapmaz. Çok fazla oyun oynadık. Futbol atmaz. Fall Mountain. Bu sefer Hexagon gelmedi. Bu daha güzel ya. Aslında o da ikisi de güzel de. Ben burada daha çok kazandığım için şu an öyle söyledim. Bu daha güzel diye. Ve en klasik olanı bu. Evet. Fall Mountain'in en klasik olanı. Şu anda tabii ki arka sıradayım. En ön sırada neredeyse hiç başlamadım diyebilirim ya. O derece.
O top buraya gelecek. Açsana kanka şurayı. Ha, sen öyle. Kanka bir gözünü seveyim, karar ver. Çok yanlış yerden gidiyorum bu arada. Aşırı yanlış yerden gittim ya. Buradan hiç gitmeyi denememiştim. Çok ters geldi gerçekten. Abi kırmızı şeyler varmış bu arada. Aldı ki o. Aldı o. Büyük bir barzoluk yapması gerekiyordu almaması için. Ama güzel oynadık yine yani. Güzel oynadık ama yine de olmadı. Bugün iki kere finale çıkmayı başardık. Finalde yine win gelmedi arkadaşlar. Daha fazla Fall Guys için videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.